Değerli takipçilerim, Kuşadası sahilini gezerken değerli bir üstadla tanıştık. Abicim merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız? Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz adamıza. Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Engin Akyıldız.
Engin Akyıldız. Ressam abimiz.
Ressam, Burada daha çok peyzaj resimleri.
Burada neler yapıyorsunuz abi? Evet.
Kalenin resimleri.
Harika, harika.
İstanbul resimleri.
İstanbul resimleri ve diğer resimleri.
sipariş Resimleri de yapabiliyoruz.
Harika, harika.
Sipariş resimleri de yapabiliyoruz.
Kaç yıldır bu meslektesiniz?
25 sene.
İstanbul'dan geldiniz.
İstanbul'dan.
Artık dilerim ki buralı olasınız.
Buralı, buralı.
Oldunuz mu?
Oldum. 3 seneden beri.
Ne kadar büyük bir mutluluk.
Tam 3 sene oldu. Buralı, buralı.
Size başarılar diliyorum. Şu resimleri kameramız. Şöyle yavaşça gel kızım. Resimleri bir şöyle zoomla onları bir görsün takipçilerimiz. Sanat ayrı bir şey, müzik ayrı bir şey, spor ayrı bir şey. Sizi tebrik ediyorum. Biz size teşekkür ederiz. Allah sağlık versin. Ömrünüz var olsun. Hepinize böyle gelip sizler için görüntülerim. Memnun oldum. Memnun oldum. Sağ olun.
Size de başarılar diliyorum.
Sağ olun.
İyi gezmeler diliyorum.
Sağ olun. Eksik olmayınız.